Evet, gazetelerdeki Galatasaray haberlerine baktıktan sonra hemen Savaş Çorlu'yla Skype bağlantımızı yapalım ve Sarı Kırmızıların gündemini konuşalım. Savaş, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Şimdi hemen istersen Erden Timur'la başlayalım. Dün önemli açıklamalar yaptı. Aslında Galatasaray'ın şampiyon olduğu günden beri Okan Buruk da, Dursun Özbek de, Erden Timur da açıklamalar yapıyorlar ve aslında transfere dair de oldukça şeffaf bir görüntü çiziyorlar diyebiliriz. İlgilendikleri oyuncuları anlatıyorlar, açıklıyorlar. Zor olanlardan bahsediyorlar. Şimdi Icardi konusu tabii ki çok gündemde ama bir anda Zaniolo çok konuşulmaya başlandı. İstersen biz de Zaniolo ile başlayalım. Onun alternatifinin Hakim Ziyech olduğunu söyledi Erden Timur. Oldukça dikkat çeken bir açıklamaydı. Zaniolo'nun milli takım performansı, gitme ihtimali, yerine gelme ihtimali olan Ziyech, bunlarla ilgili neler söylersin?
Valla şunu çok net söylerim. Seninle yaptığımız yayınlarda da, Melike'yle de, Aspor'da yaptığımız birçok yayında Zaniolo transfer olduğu günden beri sezon sonunda Zaniolo'nun Milan'a gitme olasılığının çok yüksek olduğunu söyledim. Hatta zaman zaman da iddialı açıklamalarda bulundum. Yine aynı yerdeyim ben. Zaniolo transfer olduğu zaman, yani Roma'dan Galatasaray'a transfer edildiği zaman o günde çok talihsiz tekrar yüzyılın faciası o depremin olduğu döneme denk gelmişti. O günde bugün de yine sözümdeyim. Zaniolo'nun Milan'a gitme olasılığı çok çok yüksek. Erden Timur tabii ki kulüp ismi vermedi ama gitme olasılığından bahsetti. Hakim Ziyech alternatifler bir tanesi, çünkü Galatasaray'ın oyuncusu, demek ki gitme ihtimali çok yüksek olan bir oyuncu. Juventus bir taraftan istiyor, başka talepler de var. İtalya milli takımına çıkıp 90 dakika için oynaması, maçın adamlarından birisi olması bu ihtimaller geçen gün arttırıyor. Galatasaray'a gelirken milli takımda forma giymesine dair bonuslar olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Daha önce biliyorsunuz Sayın Erden Timur bonuslarını açıklamıştı bu transferde. Ya 35 milyon euro serbest kalır maddesi bile bu transferde olma ihtimalini çok yüksek gösteriyor. Önümüzdeki günlerde Zaniolo transferi ayrılığı gerçekleşebilir ama onun yerine çok net isim verdi. Erden Timur evet bazı konularda net konuştu ama diğer konularda Ağustos'u işaret etti. Ağustos'ta bugün yapamadığımız ya da bugün transfer teklifi yapamadığımız ya da yapıp da alamadığımız oyuncular için Ağustos'ta yeniden bir hamle yapacağız dedi. Sevgili Ezgi, Ağustos Galatasaray için eğer ön planda yapılacak o 4-5 transfer olmazsa Ağustos Galatasaray için Şampiyonlar Ligi müziğinden bahsetti. Sayın Erden Timur, o müziği hep beraber çalmayı çok istiyoruz. Galatasaray camiası gibi, taraftarımız gibi dedi ama Ağustos'ta iki tane önleme, grup maçları, burada mutlaka mutlaka transfer yapılması lazım. Yani Nelson'un, Sacha Boey'un, Icardi'nin, Gomis'in olmadığını düşünürsek, hatta Mustafa Muhammed de gitti. Evet, şeffaf, Net açıklamalar ama transferler de 26 Haziran'da bir şey kalmadı. Takım top başı yapacak, sonra Avusturya kampı olacak. Dolayısıyla biraz daha hızlı hareket edilmesi lazım. Ama görünen noktada kısa vadede pek transfer olacakmış gibi gözükmüyor. Tabii ki Galatasaray yönetimi her an her şeyi yapabilir ama şeffaftı. Evet, mesela bir Talisca konusunu başkan da yalanlamıştı, Sayın Erden Timur da yalanlamıştı. Ben Talisca'ya Galatasaray'ın çok net teklif yaptığını, birinci teklif yaptığını, ikinci, üçüncüyü ne zaman yapar bilmiyorum ama Galatasaray'da bir hareketlilik var. Fakat hareketlilik olması yetmez. Şu anda Galatasaray'ın forveti yok. Stoper konusunda henüz daha bir belirsizlik var. Nelson giderse o bölgeye adam olması lazım. Zaniolo için keza aynı şekilde. Bence biraz daha seri olması lazım. İlk planda en azından birkaç transfer yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi Icardi konusu tabii ki yine çok merak edilen bir konu. Icardi'de benim aklıma şöyle bir şey takılıyor Savaş. Hep Suudi Arabistan'a odaklandık biz. Sanki oradan çok astronomik bir teklif gelirse Icardi oraya gidecek yorumları yapılıyor ama biz sezon öncesinde Icardi'nin hep Avrupa'ya gitme ihtimalinden bahsediyorduk. Yani bu performansın Avrupa büyük kulüplerinin dikkatini çekeceğinden ve aslında Icardi'nin de yine böyle üst düzey, çok daha üst düzey bir takımda oynamak isteyeceğine vurgu yapmıştık. Anladığım kadarıyla şu an Avrupa'dan bir ilgi, bir talep yok. Sadece Suudi Arabistan'dan teklif var ve Galatasaray ve Suudi Arabistan kulüpleri arasında mı ilerleyecek bu süreç? Avrupa'dan teklif, talep yok mu Icardi'ye?
Ya var, olmaz olur mu? Ama Arabistan kulüpleri öyle bir baş döndürücü teklif yapıyor ki şu anda yani 4 yıllığına baktığımız zaman 100 milyon euroluk bir maliyet ortaya çıktığı zaman Avrupa kulüpleri diyor ki pardon, ben o zaman bir kenara çekileyim. Yoksa Milan vardı, İngiliz kulüpleri vardı, Atalanta Icardi'ye teklif yaptığını biliyoruz. Milan'ın çok istekli olduğunu biliyoruz. Zaniolo'la ikisini bir arada mesela paket halinde almak istediğini daha önce duymuştuk. Orada bir madde var galiba kulüpler arasında transfer olursa Milan üzerinde. Bunların hepsi konuşuldu. Yani şu anda Suudi Arabistan piyasasının bu kadar yüksek olması Icardi'ye de her ne kadar şu anda teklif etmemiş, kabul etmemiş olsa bile sevgili Ezgi, önümüzdeki günlerde bu teklif gerçekten çok baş döndürücü bir teklif. 100 milyon eurodan bahsediliyor. Böyle bir rakam olduğu zaman da Avrupa kulüplerinin teklifi şu anda en azından bir dönemlik arka planda kaldı gibi ama bu yarın olmayacak anlamına gelmiyor yani. Hakikaten Icardi çok başarılı bir sezon geçirdi. Yeniden Arjantin milli takımına göz kırptı. Paris Saint-Germain burada bonservis fiyatını biraz daha yukarıya çıkardı. Belki önümüzdeki günlerde eğer Arabistan kulübü olmazsa Paris Saint-Germain'de de şu anda o bölgede eksiklik var. Belki de sözleşme yenileyecek. Ya bunların hepsi alternatif ihtimaller arasında. Bakalım onu biraz zaman gösterecek ama Icardi Galatasaray taraftarı çok sevdi. Icardi Galatasaray camiası çok sevdi. Şu anda boşluğu kolay dolar mı? Hakikaten doldurmak çok zor. Yani bana göre Galatasaray tarihinin 100 yıldır böyle bir golcüyü bir daha bulmak kolay olur mu? Bulsanız da bu maliyetlere transfer edemezsiniz.
Icardi bana göre çok zor. Ve lig bitmeden de söyledim. Lig devam ederken 30. haftada da söyledim. Bu performansla, bu oyunla önümüzdeki sezon oyuncuyu almak çok zor. Çünkü almak için bonservisi konusunda bir pazarlık hep şu söylendi. %99 Galatasaray'da. Icardi Galatasaray'ı çok seviyor. Evet, Icardi Galatasaray'ı çok seviyor ama bu kadar kolay değil. Yani futbolcu Galatasaray'ı sevebilir. Çocukları Türkiye'yi çok sevdi. Sevgili eşi Türkiye'yi çok sevdi. Galatasaray'ı çok sevdi. Ama şu anda nereye kadar fedakarlık yapabilirsiniz? Karşınızda çünkü Arap kulüpleri öyle bir kesenin ağzını açmış ki 100 milyon eurodan bahsediyor. Siz 750 bin euro mal ettiğiniz bir oyuncuyu 10 katına fazla bir teklif yapıyorsunuz. 7,5 milyon euroluk. Bu bile şu anda kabul görmüyor karşı tarafta.
Sence Şampiyonlar Ligi'nde ilk öneleme maçına Barış Alper'le mi çıkılacak yoksa bir santrfor transferi yetişir mi?
Büyük ihtimalle Barış Alper olur. Eğer o transfer yapılırsa bile birinci transfer olmaz. Çünkü Galatasaray'a 3 tane transfer lazım sevgili Ezgi. Yani o birinci transfer, nokta transfer için biraz daha uğraşılacaktır. Hiç olmaz. Yani en kötü ihtimal Barış Alper Yılmaz olur ama eğer bir golcü transfer edecekse bu şöyle olabilir. Hani Icardi, Gomis, Seferovic üçlüsünden arka planlarda kalanlardan bir tanesi olur. Çünkü Galatasaray Icardi'yi o kadar çok Galatasaray camiasına sevdirdi ki yönetim. Alınacak golcü Icardi'ye yani aynısını bulmak çok zor ama Icardi'ye yakın bir gömlek iki gömlek altında bir oyuncu, bir golcü mutlaka alacaktır. Fakat ben daha sonra Sayın Erden Timur'dan şunu çok net gördüm ki Ağustos ayını işaret ediyor. Orada transfer dönemleri yavaşlamışken o yıldız futbolcular yine Icardi'de olduğu gibi biraz bekleyerek ama o tehlikeli bir bekleyiş olabilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi önemeleri ne kadar zayıf rakip olursa olsun Allah göstermesin Türkiye için çok önemli gruplar, puanlar böyle bir durumda elenmesi halinde çok farklı sonuçlar doğurur. O yüzden biraz daha acele edilmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından 2 numaralı ve 3 numaralı golcü için.
Peki son olarak kimlere nasıl teklifler var şu aşamada?
Boey ve Nelson için gelen teklifleri Erden Timur resmi olarak açıklamasa da 14, 15, 16, 17'lere kadar yükseldiğini ama Galatasaray yönetiminin iki oyuncunun transferinden çok net 40 milyon euro gibi bir rakam hesaplanıyor. Hatta biraz fazlası. Bu da önümüzdeki günlerde gösterecek. Çünkü Şampiyonlar Ligi var. Futbolcuların hayalleri olduğunu bahsetti. Bazen futbolcu tutamayacağını bahsetti. Tutamadıklarından bahsetti. Bu yıllardır böyle. Ama Sacha Boey için 16-17 milyon teklif yeterli değil. Nelson için önümüzdeki günlerde resmi teklif gelebilir. Kerem için bekliyorum. Zaniolo zaten ben hep bunu ifade ettim, yine ifade ediyorum. Birçok kulübün olabilir. Juventus gibi, Milan gibi ama Milan'ın çok net radarında bu milli takım dönüşü Milan, Galatasaray, Milan, Roma artık flörtü burada nasıl olur bilmiyorum ama oyuncu Galatasaray'ın oyuncusu. Ben Milan, Zaniolo birlikteliğinin önümüzdeki günlerde olabileceğini düşünüyorum.
Peki Savaş Çorlu, çok teşekkürler yorumların için, verdiğin bilgiler için. Güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.